Kim açamaz ki dedim ve kendime internet kafe açtım. Simulator oynuyoruz. Gaming cafe, yani internet kafe dediğimiz oyun kafe işte, anladınız. Kafe kafedir. Evet. Sağ, sol. Alt, üst, tamam. Bir tane masa, bir tane bundan. Next sipariş. Play'de. Hemen mi? Şimdi buraya bir monitör set almamız lazım. Az dur. Heh. Alalım. Aa! Şimdi kurup toplayalım parçaları. Of, bir kasa mük. Monitör galiba. Of, oyunların vazgeçilmezi sim kart. Taktık. Klavyemiz de mükemmel görüntüsüyle. Mouse'umuza kulaklık yok abi. Bizim çakma siteden de kurdururduk. Gel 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 vatandaş. Neyse bir tane daha set alalım. Tamam gel. Tamam, bir tane desk. Az dur. Sandalyeden de şöyle ucuzundan.
Tamam abi de biz masa alacağız yani. Sal. Computer'dan bir bilgisayar. Tamam basalım. Kurulum aşaması. Yüz verdi belki bir belki kurdurak şunu. Aa beyler. Yuh oğlum ben bunu kurduramam. Tamam ele geç. Abi sen de paranı ver ya. Yuh. Lan sizin beyler ben bu adamı alamıyorum. Refuz edeceğim. Lan sen de bitir. Versin parasını şaplaklayacağım zaten. Level sekiz V I P diyor. Lan bitir sen de. Burada sopayla bekleyen bir babam var. Ih. Lan paranı ver diye uğraşıyorum ha. Öleceksin öleceksin oğlum. Ver bana ben oynayayım seni.
Deli, deli etme adamı. Ha gir gir gir. Computer parts. Bir tane sim kart olmuş. Kaç lira anasını. Neyse geleni partı pataklıyoruz zaten.
Bugün
Gelen müşteriye dalayık. Neden? İmandan geleyik. Kaçamam lan. Kaçma. V I P olacaktım ya. Coming genç, coming my boy. Biz kaçta? iki mi? Abi bu oyunda burada biter yani. Parti gelmesini istiyorsanız like atmayın çünkü kötü bir oyun.